Arkadaşlar bu videoda Mioji markasının M sekiz i isimli el süpürgesini inceliyoruz. Arkadaşlar kutu açılış şeklinde düşünmedik hiç, direkt kutunun içinden çıkan malzemeleri buraya serdik ve neler çıkıyor öncelikle size göstermek istedik. Burada bir başlık var. Bu fırçalı başlık, koltukları temizlemek için ideal. Koltuklardaki tozu kaldırtıp içine çektirmek için. Bu yine başka bir başlık, dar alanlara girmek için tasarlanmış bir başlık. Şöyle bir şarj kablomuz var. Micro U S B'den şarj oluyor. bir metre uzunluğunda bir şarj kablomuz var. Micro U S B kablosu. Kabloyu şöyle kenara koyalım. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir de şöyle dokusuz süete benzeyen bir taşıma kılıfı, taşıma çantası çıkıyor. Bu şekilde büzgülü bir çanta. İçine koyduğunuzda ürünü rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Gayet küçük gördüğünüz gibi. Şöyle şey yapayım. dört parmağımın yan yana kalınlığından daha bile ince. altmış altı milimetre eni var arkadaşlar. altı nokta altı santim yani. Kutusundan bir de kullanım kılavuzu çıkıyor bu şekilde. Bu arada araya gireyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, çana tıklamayı ve videolarımızdan anında haberdar olmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben sözü eşime bırakıyorum.
Bu ürünü eşim bana ilk gösterdiğinde böyle bir şey aldığını bilmiyordum açıkçası. İlk gördüğümde de ne olduğunu anlayamadım. Hatta ben bunu termos zannettim. Şöyle bakınca gerçekten minik bir termosa benziyor aslında. Küçücük, kompakt bir ürün arkadaşlar. Bunun bir şarjlı süpürge olduğunu o söylediğinde, aa gerçekten mi bu bir şarjlı süpürge mi dedim. Çünkü eskiden bildiğimiz şarjlı süpürgeler işte böyle bir e, şarj haznesi olan, kocaman ucu olan, böyle annelerimizin evlerinde sürekli kullandığı büyük büyük parçalardı ve çekim güçleri de gerçekten iyi değildi. Bu cihaz çok farklı bir cihaz. Yeni teknoloji sonuçta. Gerçekten çekim gücü çok iyi olan ve bu boyuta göre inanamayacağınız derecede güçlü bir çekim gerçekleştiriyor.
Bazı teknik özelliklerinden bahsedelim cihazla ilgili. Şurada bir düğmesi var. Bu düğmeye ilk dokunduğunuzda, tek dokunduğunuzda şarj durumunu gösteriyor. Şu an yeşil yanıyor arkadaşlar. Yeşil yanması demek yüzde yüz ile yüzde altmış arasında şarjı var demek. Bu daha sonra turuncuya dönüyor. Turuncuya döndüğünde yüzde altmış ile yüzde otuz bataryası var anlamına geliyor. Tekrar düştüğünde kırmızı oluyor ve yüzde otuz ile yüzde sıfır arasında şarjı var demek oluyor. Toplamda yirmi dakika çalışabiliyor ve yaklaşık olarak iki saatte micro U S B'den şarj oluyor. beş volt iki amper bir adaptöre bağladığınızda bu sürelerde cihazı şarj edebilirsiniz. Toplamda beş bin miliamper bataryası var arkadaşlar. Kuvvetli günümüz telefonlarındaki, e, bataryalarla aynı teknolojiye sahip. Bu arada şunu da belirtmeliyim. Mioji markası yerli bir marka arkadaşlar. Sherman teknoloji firmasına bağlı yerli bir marka.
Üründe sorun çıkmaz ama herhangi bir sorun çıktığında zaten iki yıl garantili olduğunu tüm ürünlerin biliyorsunuz. Ve Sherman Teknoloji de bu ürünün arkasında ürünlerinin tedariğiyle, servisiyle bu firmaya ilgileniyor. Distribütör firma ve herhangi bir sorun çıktığında kesinlikle memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Bu arada ürün için bir indirim kodu da aldım sizler için. İndirim kodunu açıklamada yer vereceğim arkadaşlar. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar indirimli olarak bir ürünü satın alabileceksiniz.
Şimdi ürünümüze detaylı bir şekilde bakalım cihazımıza. Kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten şu şekliyle şu haliyle de burası süpürme başlığı aslında. Direkt bu şekilde de ürünü çalıştırıp süpürebilirsiniz. Nasıl çalıştırıyoruz? Açma kapama tuşu, zaten üzerinde bir tane tuş var. Açma kapama tuşuna uzun bastığımızda çalışmaya ve süpürmeye başlıyor. Bir kere bastığımızda ise süpürme işlemini sonlandırıyor. Makine duruyor. Şurayı da gösterelim, şarj girişini. Şuradaki beyaz silikon parçayı kaldırdığınızda bunun altından şarj girişi çıkıyor. Evet, açtım. Şurası. Şimdi filtrelerine bakalım. Çeviriyoruz. Sanki böyle bir hak-, hakikaten termos kapağı açıyormuş gibi çevirdik ve açtık. Şöyle önce şu alt motor bölümü. Bu motora falan pislik, çöp falan kaçmasın diye şöyle siyah bir parça koymuşlar. Şimdi gelelim filtrelerine. Tuttum, çıkardım. İki tane filtresi var. Bu metal filtre, bu da dokunmasız filtre. Metal filtre yıkanabiliyor. Bu da güzel bir özellik bence. Bu iki filtre şöyle iç içe geçmiş durumda.
Dokunmasız filtreyi de silkeleyebiliyorsunuz.
Buradaki pislikleri de çok rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Açması, kapaması, temizlemesi çok kolay bir ürün gerçekten. Şöyle de çevirerek oturtuyoruz. Kapağını da kapatın. Taşıma çantanıza koyun. Arabada, evde, istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanın.
Arkadaşlar değinmediğimiz bazı teknik özellikler var. Bunlardan bahsedelim. dört bin Pascal çekiş gücüne sahip bu alet. Boyutuna göre gayet iyi çekiyor. Bu arada size birazdan göstereceğiz. Yaklaşık olarak bir haftadır kullanıyoruz. Belki bir haftayı bile geçti. Gayet güzel bir performansı var. Biz memnun kaldık, değil mi?
Evet, yani bu boyuta bu performans gerçekten inanamayacaksınız siz de bu süpürgeyi aldıktan sonra.
Zaten sesinden de anlamışsınızdır. Dakikada otuz beş bin devir dönüyor motoru. E, bu şekilde de güçlü bir çekim sağlıyor. dört bin Pascal çekim gücüne bu şekilde ulaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle hani masaya veya işte koltuğa, arkadaşlar öncelikle masaya veya koltuğa deri dökmeden önce şunları bir kaldır-, kaldırıyor mu tek tek sırayla deneyelim. Bu benim telefonumun silikon, kalın bir silikon ama ağır yani. Kılıfı, kendi başlıkları ve kendi kapağı. Bu kapak da hafif sayılmaz. Başlayalım.
Şöyle.
Şimdi tuz, pirinç vesaire dökelim ve onları nasıl çekiyor bunlara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir sandalyenin üstüne tuz, pirinç ve şehriye döktük. Bunları birazdan başlayacağız, temizleyeceğiz. Bakalım nasıl performans gösterecek.
Şimdi hemen koltuk süpürmek için olan ucu da takıyorum. Şu tozları da alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenar köşe aparatına bile gerek kalmadı. Büyük ucuyla hepsini aldık. En son işte tuzun parçaları kaldı diye şu ucu taktım. Bununla da tuzun kalan parçalarını da aldım.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.